Evet, Kırgızistan e, Tarih Müzesi'nde yerel halkın kullandığı kıyafetler, göçebe köy halkının ve kullandığı kıyafetleri ve kurdukları otağı görüyorsunuz. Bu otağı e, yurt diyorlar bunlara. Şimdi içini göstereceğim size. Gayet geniş. Dış motifleri şu şekilde. Bakın içi otağın bu şekilde. Görüyorsunuz yukarıdan hava alıyor. Bayağı zor, meşakkatli tahta çubuklarla e, iskeleti yapılıyor. Yerlerde de bolca kilimler mevcut. Bu şekilde yataklar, yorganlar. Evet, bu bir Kırgız çadırı. Kırgız otağı ya da Kırgız yurdu diyebilirsiniz. Bu da dış görüntüsü.
Ну,